Peak Pong T V'ye hoş geldiniz. Masanın diğer tarafında bugün Şampiyonlar Ligi gibi bir masa var aslında. Fuat abi, sizin hakkınızda spor medyasının Gandalf'ı, Hulusi Kentmen'i gibi yorumlar var.
İşte daha çok Erol Taş. Hulusi Kentmen gibi değil yani, onu söyleyeyim.
İşte biz seninle büyüdük abi dediği zaman dünyanın en mutlu insanı oluyorum. O bana yeterli.
O başarının bize neler yaşatabileceğini ülke olarak Paralimpik'te gördük. Bizim gururumuz oldunuz. Öncelikle onun için çok teşekkür ediyorum.
Kovacevic'in Nihat Hocam'ı kıskandığını da düşünürdüm.
Bernabeu'da bomba ihbarı verildi. Ya şey dedi, maç durdu, senin golün iptal olur Nihat dedi.
Değiştirme fırsatınız olsaydı Kovacevic'le Osimhen mi, Icardi mi, Dzeko'yla mı partner olmak isterdin?
Sen hemen heyecanlandın Galatasaraylı olunca.
Şey, <laughs> bir böyle bir tüylerim kabardı.
Fuat abi sıkıştırmak kolay mı? Bu yolda Pique'nin arasından çıkar o.
Ama öyle abi. Buralar
Önüne Torreira, Gedson'u da koysan çıkar dörtlünün aradan. Yok, onu öyle demiyor.
<laughs> Duyunca
adını duyunca burada heyecanlanıyorum.
Fatih Hoca.
Ben hemen
ben bir irkildim böyle.
hoca mı geldi?
Ne Fatih Hoca?
Öncelikle seni tebrik ediyoruz yani
Teşekkür ederim.
Tabii ki.
genel olarak. Normalde kolay kolay bizi bir yere çıkaramazlar.
Yok, yapmaz.
Sevgili seyirciler, Ping Pong kanalına üye oluyorsunuz. Lütfen destek olun.